Sosyal medyadan da sıkça tanıdığınız ve güler yüzüyle aslında belki de hem yaptığı işlerle hem de güler yüzüyle hepinizin favori yöneticilerinden biri olan Cem Bey karşımızda, TurkNet C E O'su. Hoş geldiniz ofisimize.
Hoş bulduk, merhabalar.
Vallahi uzun bir yoldan geldi kendisi, İzmir'e bizim yanımıza geldi ve sorularımızı cevaplayacak. Ben yavaş yavaş başlayayım isterseniz. Her şey yolunda gidiyor mu TurkNet'te? Nasıl?
Her şey çok iyi, çok e, inanılmaz bir büyüme içindeyiz, inanılmaz bir heyecan yaşıyoruz. Bizim sektörümüz şanslıyız, hızlı bir gelişim içerisinde. Biz de güzel işler yapıyoruz.
Türkiye'deki ilk internet sağlayıcılarından bir tanesisiniz siz ve maalesef hala bazı bölgelerde kiralık bir altyapı kullanıyorsunuz. TurkNet kendi altyapısını inşa etmek için şu an neler yapıyor, nasıl bir hızla ilerliyor?
Yenilikçi olan, yeni anlayışlı hizmet yapan neredeyse teklerden bir tanesiyiz. Son on yıldır on ikiden fazla şehirde, büyük şehirde Türkiye'de ana arterleri kapsayan bir fiber ağı döşedik. Bugün itibariyle neredeyse iki yüz elli bine yakın haneye, daireye, eve gigafiber dediğimiz simetrik bin megabit hizmeti sunuyoruz. Yani buzdağın tepesi gibi bir şeyler çıkıyor. Hani ne oldu, ne diyor diyorsunuz ama aslında altta çok ciddi bir güç var ve çok hızlı bir şekilde yayılıyor olacağız. Umarım hep birlikte bu heyecanı paylaşıyor olacağız.
Yani bu biraz sessiz geçen ve daha sakin geçen dönemde aslında siz altyapı çalışmalarına anladığım kadarıyla bayağı önem vermişsiniz. Planlamalar yapılmış. Şu anda da onlar faaliyete geçmiş diyebiliriz. Aslında o dediğim sessiz dönemde de çok boş durmadı TurkNet. Bildiğimiz bir şey var. Herkesin de çok merak ettiği bir şey bu. Siz neredeyse bütün internet sağlayıcılarıyla hemen hemen benzer paketlere sahipsiniz ama fiyatlarınız hiç benzer değil. Yani müthiş fiyatlarla, rekabetçi bir fiyatla internet hizmeti sağlıyorsunuz insanlara. Bunu nasıl başarıyorsunuz?
Her eve, her iş yerine gigabit internet ve burada asimetrik değil, simetrik bir şekilde sunmalıyız. Çünkü insanlar sadece tüketsinler değil, bunu upload yapabilsinler, yayın yapabilsinler. Başka firmalarda hani odalar dolu, H R F mühendisleri var, işte pricing uzmanları var, bir sürü analizler yapıyorlar. Şöyle maliyeti, fiyatı şöyle yükseltsek şöyle kar artar falan tarzında kampanyaları şöyle düzenlesek odalar dolu insan, yani bizde öyle bir şey yok. Bunlarla uğraşmıyoruz. Her türlü yerden temin edebileceğiniz neredeyse bilgisayar türünde ve açık kaynaklı sistemler barındıran sistemler alıp kendi yazılım katmanımız, kendi Ar Ge yapmamız kaydıyla bunun üzerinde kendi know-how'umuzu katıyoruz. Öyle olunca aslında bizim emeğimiz ve bizim personel maliyetten başka bir maliyete katlamıyoruz. Bu da çok maliyetleri düşürüyor ve çok daha bize hız ve çeviklik kazandırıyor.
Şimdi daha önce ben aslında sizin birçok toplantınıza katıldım ve sizin altını çizerek söylediğiniz bir şey var. TurkNet aslında hep yüzde yüz yerli sermaye bir şirket olacak diye. Fakat baktığımızda iki bin on üç yılında yerli ve yabancı şirketlerden yatırım aldınız. En sonunda iki bin yirmi bir yılında aynı zamanda getiri de fonlayan bir şirket bu şirket. R P isimli bir yatırım fonu. TürkNet'in yüzde kırk hisselerini yanlış bilmiyorsam satın almış durumda. Peki bu böyle mi devam edecek yoksa tekrardan bir yatırım alma durumunuz olacak mı? Yani yerlilik devam edecek mi?
Biz aslında iki bin on üç yılında ilk önce borç şeklinde ve sonra sermaye dönen bir yabancı para kaynağıyla bu yatırımları devam ettirmiştik. T L'nin dolara karşı çok değer kaybetmesiyle borcu bir sermaye dönüştürmüştük. Fakat şirketin her geçen yıl iyileşen ve güçlenen Bilançosuyla bu senenin başında nihayet yerli yatırım fonuna bu yabancı ortağımızın payını alıp tamamen yüzde yüz yerliye tekrar geçip ve tekrar ben ve arkadaşlarımın çoğunluğu olduğu bir yapıya geçtik. Biz şu anda şeye inanıyoruz. Hani bu, bu vizyona imkan tanıyan her türlü yapı gelecekte hayırlıdır firma için. Yeter ki bu vizyondan sapmayalım, başka yerlere gitmeyelim.
Gelelim aslında oyuncuların en çok böyle istediği konu olan, hemen şu anda tahmin ettiğiniz üzere ping sorunu. Herkesin aslında böyle saç baş yolduğu bir sorun bu. Bu konuda en şu anda en son yaptığınız şeyler neler? Yani ping sorunu şu tarihte çözülecek diyebilir miyiz artık?
Birinci, bu fiber yayılımımızla gerçekten erişim şebekeden kaynaklanan ping süreyi çok azaltıyoruz. Yani bizim kendi gigafiber müşterilerimiz genellikle bir milisaniye, iki milisaniye şeye kadar, speed test sonucuya kadar süre görüyorlar. Tabii oyun sonucuya kadar, oyun sonucunun nerede olduğuna bağlı bu uzuyor. Biz onun dışında Türkiye'deki şebekemiz, Türkiye'deki ara bağlantılarımıza çok ciddi yatırım yapıyoruz. Sürekli burada durmak yok. Ping sorunu çözüldü diye bir gün olacak mı? <laughs> Ondan emin değilim. Çünkü ne yaparsanız insanlar daha da fazlasını, haklı olarak daha fazlasını isteyecek.
İstiyor. Gelelim bir TurkNet müşterisi olarak benim de aslında biraz üzüldüğüm bir konuya. Bir yıl içinde ikinci defa bir zam oldu. Biliyorsunuz siz de zaten. Bu zamlar nasıl oluyor? Neden böyle bir zam yapmak zorunda kaldınız? Bir de tabii ki en çok aldığınız sorulardan biri olan müşteri hizmetleri. Müşteri hizmetlerini sizin doğrudan bağlanabildiğimiz bir servis değil aslında. Bir kayıt açarak bağlanabildiğimiz, kullanabildiğimiz ya da bir abonelik sırasında sadece ulaşabildiğimiz bir müşteri hizmetleri servisiniz var. Bu konular hakkında bize neler söyleyebilirsiniz?
Yılda, genel olarak takvim yılında en fazla bir fiyat ayarlaması yapmaya gayret ediyoruz ve aslında onu da tutturduk. Bundan önceki dönemde ağırlık verdiğimiz otuz beş megabit paket yerine artık yüz megabit'e yakınsayan hızları ortaya koymanın zamanı geldiğini düşünüyorum. Çok ciddi bir oranla, hani yüzde seksen seksen beş gibi bir oranla yüz megabit olmasa da yetmiş seksen doksan gibi gerçekten güzel hızlar verebiliriz. Böyle bir dünyada hala otuz beş megabit paketi ortaya koymanın zamanı geçtiğini düşündük. Dolayısıyla bir yandan fiyat ayarlaması yaptık ama bir yandan otuz beş artık otuz beş megabit satmamaya başladık ve yüz megabit paketi ön plana koyduk. Yani gönül ister ki yapmayalım, gönül ister ki tabii fiyat istikrarı da olsun genel hepimizin hayatında. Ama bunu minimum seviyede yapmaya çalışıyoruz. İkinci sorunuz müşteri hizmetleri. Burada genel olarak sektörümüz müşteri hizmetlerinde ve müşteri tatmininde kötü. üç aşağı beş yukarı oturtmaya başladığımız için biz artık hem web chat tarafında hem de canlı görüşme tarafını açmaya planlıyoruz şu anda. Henüz ne zaman açacağımızı henüz kesinleşmedi ve açıklayamayacağım ama gerçekten yakın gelecekte. Yani birkaç ay mertebesinde dileyen müşterilerimizin doğrudan uzmanlarına bir şekilde web chat veya başka şekilde ulaşmayı sağlamak istiyoruz ve sağlayacağız. Ama haklısınız, biz de henüz memnun değiliz. Yani müşteri hizmetlerini daha da iyi yapmak istiyoruz, daha hızlı çözmek istiyoruz. Bir yerde değil, gerçekten müşterinin yaşadığı, oturduğu şehirde yerleşik net uzman ekipler kurmak istiyoruz. Çünkü o kitle kendi yerel altyapısını, kendi şeyi en iyi bilen kadro. Bu da büyük fark yaratacaktır.
Şöyle bir durum daha var. Şimdi siz bu müşteri hizmetlerinin durumunu özetlediniz. Aslında insanların burada beklediği şeylerden bir tanesi de çok hızlı bir şekilde abone olabilmek. Hala kargolamamız gerekiyor evrakları. Bununla alakalı çok kısa bize bir müjdeniz var mı? Çok eleştiriliyor çünkü bu konu.
Birkaç ay önce, hatta iki ay önce resmi gazetede artık tam dijital aboneliği imkan tanıyan, tıpkı bankaları da gelen imkan tanıyan bir yapı geçti. Artık e-devlet üzerinden veya videolu ve yeni kimlikle bu imkan tanıyan bir yasa değerinde bir karar çıktı. Şimdi bunun teknik çalışmalar devam ediyor hem e-devlet tarafında. Umuyoruz ki birkaç ay içerisinde belki daha da hızlı bir şekilde gerçekten hiçbir evrak ortaya koymadan direkt full dijital bir abonelik başlayacak ve bunun öncülüğünü TurkNet yapmak için ciddi bir çalışma içinde.
Süper. Buradan müjdeyi almış olduk. Sizlere sorular sormuştuk. Şimdi sizlerden gelen cevapları ben Cem Bey'e doğrudan özetlemeden net sorayım. Bir takipçimiz şu anda sizden Gigafiber kullanıyormuş ve şöyle bir tweet atmış kendisi. Gigafiberinize sağlık. TurkNet ekibi her yerde bine bin internet alıyorum diye. Onu da buradan size memnuniyetini aktarmış olalım. Türkiye genelinde gigabit internet için hedefiniz hangi yıl?
Şöyle, biz ilk aşamada iki bin yirmi dört sonuna kadar dört milyon haneye e, ulaşmayı hedefliyoruz. Türkiye'nin her evi ne zaman biter bilmek zor e, ama on yıl içerisinde çok ciddi bir fiber kapsaması olacak Türkiye'nin.
Peki TürkNet'in fiber ağı kendi fiber ağı mı yoksa herhangi bir yerin altyapısını kullanıyor musunuz şu anda?
Bütün fiberler kendi fiberimiz. Fakat hazır bir boru varsa kiralanan, ister belediye tarafından, ister bir başka operatör tarafından tekrardan yolları kazmaktan ziyade mevcut bir boruyu da kiracısı oluyoruz.
Hı hı.
Çok daha hızlı oluyor ve sakinleri daha az rahatsız etmiş oluyoruz. Ama bu imkan olmadığı yerlerde kendi kazımızı yapıyoruz. Her yerde kendi üzerinde TurkNet yazan fiberler döşüyoruz. Dolayısıyla fiber tamamen yüzde yüz bize ait.
Şu anda gündemde olan, dünyayı da heyecanlandıran Starlink projesini biliyorsunuzdur ve yakından takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde Teknoloji Bakanımızla bir araya geldiğimizde Starlink'in şu anda Türkiye'de denenmeye başladığını kendisinden öğrenmiştik. Starlink ile alakalı sizin bir görüşmeniz var mı? Yani Starlink projesinde TurkNet, Türkiye için konuşuyorum, yer almayı planlıyor mu? Böyle bir sürpriz görecek miyiz?
Gerçekten altyapı yani gidemeyen, sıkıntı olan yerlerde çok önemli bir teknoloji ve değerli bir teknoloji. Fakat yoğun yerleşimlerde çok rekabetçi olamayacaktır diye tahmin ediyorum.
Aslında araya bir şey daha girecekti ama buna çok kısa bir cevap rica edeceğim. Öğrenciler için bir planınız var mı?
Öğrencilerimiz baktığımızda en fanatik Türknetliler arasında. Yani öğrenci kitlesi çok değerli TurkNet için. Onların görüşlerini alıyoruz. Daha çok işte yüksek kapasite olsun, hız olsun tarzı talepler görüyoruz. Yani fiyat tarafında özel bir şey çalışmadık. Yani orada bir ihtiyaç varsa şey yaparız. Ama bizim daha çok gördüğümüz taahhütsüz olması, istediğiniz zaman git gel yapabiliyor olmanız, ev içinde çok ciddi bir performans gerekirse evde üç, dört, beş, on öğrenci yaşasa bile kimseyi rahatsız etmeyecek bir kapasite olması aslında tercih sebepleri ön planda olan Ve çok da makul fiyata veriyoruz. Bir şekilde öğrenci kitleyi memnun etmeye devam edeceğiz.
TürkNet'in de belki bir mobil operatör sektörüne girme planı var sanki, yanlış bilmiyorsam. Burada böyle biz şunu yapacağız. Sektörde mobil taraftan bahsediyorum. Yine örnek olacağız. Sektörde çok büyük yenilikleri sizleri buluşturmasını sağlayacağız diğer operatörlerin dediğiniz bir hayaliniz ya da bir planınız var mı?
Büyük düşünüyoruz. Hayallerimiz büyük. Biz özellikle beş G teknolojilerin fiberin ulaşamadığı, ulaşması da zorluk olacak olan alanlara hızlı yaygınlık sağlamak adına heyecan duyuyoruz ve aslında beş G üzerinden frekans tahsisi olması durumunda çok iyi bir hizmet verebileceğimize inanıyoruz. Çünkü bizim çok geniş bir fiber altyapımız var ve bu fiber altyapı ağın ucunda bir beş G baz istasyonu takmanız suretiyle etrafındaki alana çok güzel bir hizmet sunabiliyorsunuz. Dolayısıyla biz bununla heyecan duyuyoruz. Henüz beş G frekans ihalesi ne zaman yapacak kesin değil. iki bin yirmi iki içerisinde deniliyor. Belki iki bin yirmi üçe de kayabilir. Yakından takip ediyoruz. Biz Biz eğer şartlar oluşursa mutlaka gireriz.
İhaleye girecek misiniz?
Ve mutlaka eğer bir dördüncü operatöre bir frekans tahsisi yapılırsa mutlaka gireriz.
Yani az önce yaptığınız açıklamaları şöyle özetlesek uygun olur mu? TurkNet dördüncü mobil operatör olma yolunda ya da böyle bir hedefi var.
Mutlaka dördüncü beş G operatör olma planı var.
Süper, süper bilgi aldık. Biliyorsunuz bizim de takipçi kitlemiz, izleyici kitle, kitlemiz bayağı genç ve aslında şu anda hayatını planlayan insanlarla dolu. Onlara bir tavsiyeniz var mı? Onlar TürkNet'le çalışmak isterlerse size nasıl ulaşsınlar?
Bizim LinkedIn'de sayfamız var. Oradan direkt erişebiliyorlar. Yani çok ciddi ekip büyümesi içerisindeyiz. Şu anda galiba altı yüze yakın çalışanımız var ama inanılmaz yüzlerce işe alım yapıyoruz. Gerçekten teknolojiyi anlayan kişiler çok değerli olacak. Biz buna inanıyoruz. Bu anlamda bizimle çalışmak isteyen her seviyede, kendi geliştirmek isteyen, kendi yatırım yapmak isteyen insanları arıyoruz. Bu yolculuğu birlikte yaşamak istiyoruz gerçekten.
Güzel. Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız, buraya kadar geldiniz. Sizlerin de daha fazla merak ettiği sorular varsa yine aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Onları da daha sonrasında Cem Bey'le bir podcast yapacağız ve o podcast'te kendisine zaten sorarız. Her hafta yayınlıyoruz biliyorsunuz podcast'leri. Çok sağ olun tekrardan. Uzun zaman olmuştu ben de sizi görmeyeli. İyi ki geldiniz. Yine bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada sizlere podcast demiştim arkadaşlar. Hemen açıklama bölümüne bizim podcast'lerin linklerini de bırakıyorum. Spotify üzerinden Webtekno Podcast olarak siz de gidip oradan abone olup bizim haftalık yayınlanan podcast'leri kaçırmayabilirsiniz.